Merhaba arkadaşlar, ben Hatice Şimşek arkadaşlar. Bu önümüzdeki süreçte konseptimde birazcık daha yenilik yapmak istedim ve önümüz bahar. Bu yüzden de birazcık da doğayla baş başa olabilmenin mutluluğunu yaşamak istedim. Bugün şu anda bulunduğum yerse, evet, Goethe'nin Frankfurt'un kalabalığından uzaklaşmak istediğinde ve şiir yazmak için kendisine ilham ihtiyacı duyduğunda, evet, buraya gelir, kendisini, ruhunu besler ve Frankfurt'a geri dönermişti. Bulunduğum yer Frankfurt'a otuz otuz beş kilometre uzaklıklar, uzakta bir yerdeyim. Burası adeta bir doğa e, harikası diyebilirim. Burada dört mevsim e, farklı yaşanır. Her mevsimde farklı bir güzelliği vardır. Evet, bu önümüzdeki gördüğümüz şu anki boş alan, yani e, kiraz ağaçları, yani sadece kiraz değil meyve ağaçlarının bulunduğu üzüm bağlarının yaşandığı bir yerdeyiz. Evet, burası işte şu anda gördüğünüz gibi doğanın içinde doğa harikası bir yerdeyiz ve sizlere bundan sonra burada ve bu şekilde seslenmek istiyorum. Bir sonraki programımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.